Sıra canlarsa yüz güler tura, durakta beklemem sıra. Canlarsa yüz güler tura, yanlışa yer yoktur asla. Burası başkent Ankara, yanlışa yer yoktur asla.
Evet arkadaşlar, aşağı attığımız tırların yanına düştük, ilahi adalet.
Burası başkent Ankara. Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
Maalesef yayının son çekicisini kullanmak zorunda kalıyorum. G G'ciler başladı şu an.
Abone olursan abla, uçarım ben bu gazla.
G G'ciler başladı şu an, farkındayım abi. Gitti kamyon, gitti.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
G G'cilere yazıklar olsun diyorum. G G'cilere yazıklar olsun diyorum ama ama ne yapacağız, ne edeceğiz?
Abone olursan abla, uçarım ben bu gazla.
Yayının son çekicisini kullanıp buraya çıkacağız.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
Ama yolu iyi açtın Aykut. Bayağı iyi açtın abi bak.
Abone olursan abla, uçarım ben bu gazla.
Oradan yuvarlanmamız belki de işimize geldi biliyor musunuz? Ba- yolu bayağı iyi açtım. İstesem bu kadar iyi açamazdım yani.
Beş ileri bir de geri, severim ben güzelleri.
Şimdi izleyin siz asıl. Asıl siz şimdi izleyin abi.
Abone olursan abla.
Rampa nedir, nasıl çıkılır?